Merhaba arkadaşlar. Bugün Derin var yanımda.
Herkese merhabalar.
Pro şeyden. <laughs> İsmi Pro Gamer'dan. Bugün Pro Gamer'ın hepsi yok çünkü herkes uyuyor veya şey müsait değiller işte. Aradık kaçmadılar. Hadi o zaman yuvarlan.
Şimdi birlikte Rainbow Friends iki oynuyoruz.
Evet, şimdi ölmemeye çalışacağız. İnşallah ölmeyiz. Hadi gel.
Kız, yuvarlığa giriyoruz arkadaşlar. Ben girdim, Ela sen girdin.
Girdim ben. Ben de girdim.
Ela ben yuvarlağın içindeyim.
Ben de içindeyim. Kız kör müsün, yanındayım. Heh tamam. Hadi kutuya girelim. Benim kutum böyle. Senin kutun nasıl?
Benim böyle.
Arkadaşlar videonun sonunda para kazanabilirsem bir kutu açacağım. İnşallah açarım. Ölmemeye çalışacağım.
Arkadaşlar benim param bayağı fazla, istersen söyleyebilirim.
Benim de param bayağı fazla da çok da fazla değil, onu söyleyemem. Yani bir kutu açabilirim.
Benim arkadaşlar ben söyleyeceğim şimdi param. Benim param e, bin, e, bin beş yüz elli.
bin beş yüz. Benim de binli bir şeydi de. <laughs> Atla. Atladık. Diğer oyuncuları bekliyoruz. Hadi arkadaşlar be. Şimdi Pro Gamer'la oynasaydık şu oyuncu bekleme şeyi dolardı tamam.
Kesin ya.
Ya şey, heh, sonunda be. Biz şu an başkalarıyla oynuyoruz ya. İnşallah ilkten bizi görmez. Bir de ben çok aceleci bir insanım. Çok kutuya girmem. O söyle. Ama eğer ki zor durumda kaldığımda tabii ki de girerim. Bir de benim ilkten ölmem şans. Çünkü ben çok az kutuya giriyorum. Oylama be. Boş boş konuşuyor. Ben oylayacağım. İstemiyorum.
Mesela oyu, oyu ben verdim.
Ben de oyu verdim. Yani istemiyorum.
Son iki kişi ver. Yoksa bayağı bir kişi vermedi. Hadi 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 çocuklar.
Hadi bir kişi gel. Ay zaten konuştu be. Ah koş.
Başladım.
Ay ben nereye gidiyorum?
Arkadaşlar ben en öndeyim.
Ben en arkadayım.
En önde ben gidiyorum galiba. Evet. Arkadaşlar burada çok fazla oluyor.
Evet. Benim de daha demin anneannemde kaldığım için anneannemin sesi çıktı.
Ben hep buradan alıyorum. Yani en fazla buradan topluyorum genellikle.
Ay ben de. Ama Blue her an gelebilir. Ben korkuyorum.
Arkadaşlar biliyorsunuz değil mi? Yeşil ay, bir tane şey var, sarı var. O bizi yakaladığında bu trambolinin e, şeyinin içine düşmemiz lazım.
Hoca hoca ses geliyor. Ay oraya atıyor.
Yoksa eleniyoruz.
Aa kız kaç. Oh be Derin.
Arkadaşlar yakalanıyordum valla.
Kurtuldun. Ay bu da ne?
Arkadaşlar bir de yeşillerin hiçbir yerine değmememiz lazım. O da var.
Ama ben yeşil kolay be. Ben yeşilin kolunun altından geçiyorum.
Evet. Ama sarı biraz zor çünkü sarıda diyoruz ya.
Ha evet. İşte senin biraz
O biraz zor. Arkadaşlar ben şimdi e, şeyleri bırakmaya gidiyorum. Ben, ben çünkü bayağı topladım. Şu anda elime sığmıyor.
ben bayağı topladım dediğim bir tane topladı. Bravo bana.
Arkadaşlar ben e, bayağı topladım ama Üç tane gözüküyor. Normalde daha fazla topladım.
Yürü kız. Kendime yürü kız yapıyorum. Ay ölüyor herkes, ben üzüldüm. Arkadaşlar hepiniz ölmeyin.
Arkadaşlar yakalanabiliriz. Çünkü ben galiba çok iyi.
Ya Rainbow Friends'in işinde ben çok iyi değilim.
Hani arkadaşlar bir tane şey var ya, e, yeşil bir şey.
Ben şu an morluyun bug'ıyla geçiyorum.
Yukarı çıkıp aşağı iniyor. Ben orada her zaman trollüyorum maviye.
Evet, ben şu an morlunun bug'ından geçiyorum. Ben burada da yok her şey. Herkes maşallah yirmi üç tane toplamışlar.
Mor mu? Mor mu? Mor da mı vardı?
E, mor şey öyle değil de yani bir tane yeri var.
Mor da mı vardı?
Arkadaşlar zaten daha demin gösterdim. Mor orada var. Ya arkadaşlar yirmi dört olsun ben bırakıyorum. Ben bir tane topladım. Çok toplarım dedim. Dur, haço haço burada mı? Haço haço. Haço haço. Yoksa kutudan çıkıp kaçacaktım.
Ela. Ben arkadaşlar şu anda kaçacağım da.
Kız hala ben koşuyorum. Ay koşamıyorum. Ay kutudan çıkacaktım. Ampulü almış.
Ela buzlu bir yerde mavi gelecek diye korkuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. yirmi dört oldu. Hadi arkadaşlar son bir tane. Son. Derin sende bir tane var mı? Hadi bu kızda olsun be. Bu kızda da yok.
Arkadaşlar mor beni yakalıyor şu anda.
Ya hayır kız, eğil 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 morlu yerde.
Heh.
Heh, son.
Kaçtım kaçtım.
Getir getir de.
Arkadaşlar mordan kaçtım.
Morun şey bug'ı var, sen onu bilmiyor musun? Eğiliyorsun orada. O zaman sen de ya.
Hayır o hani buzlu bir ma- beyaz bir yerde eğilmemiz mi lazım?
Evet zor.
Tamam.
Tamam tamam.
E, elenmedim ama.
Hadi. Oh be, zaten eğlenseydin çok kötü olurdu. Hiç istemem. Sen zaten çoğunu getiriyorsun. Ben hiçbir şey yapamıyorum.
Kim oyu vermedi?
Kim oy vermedi? Ben verdim çünkü. Bak, bakın oy veren var orada.
Ben de verdim. Ha, başlıyor başlıyor. Şimdi arkadaşlar yangın şeylerini topluyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Aynen yangın tüpü.
Ben arkadaşlar bilerek e, sarıya yakalanmak istiyorum.
Ses geliyor.
Çok eğlenceli oluyor.
Hayır ya, eğlence değil, korkunç. Arkadaşlar sarı.
Hayır ya ben onda pro oldum. Bak yakalandım.
Kız!
Ela.
Gitme gitme gitme.
Bilerek yakalandım. Arkadaşlar neden yakalandım derseniz çünkü canım istiyor.
Gitme buradan. Hayır ya gitme.
Çünkü zaten elenmeyeceğimi biliyorum.
Ama ya yine de tehlikeli.
O anda ben eleniyorum.
Aa, ben bir tane aldım.
Aa! Elenmedim, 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 elenmedim.
Oh sonunda eğlenseydin zaten.
Ela elenmedim. Tramboline atladım. Yeah.
Ay Blue vardı. Ay Blue var bakın. Bakın. Blue çok fena.
Ay yeşil burada. Ela. Ela. Yeşil orada.
Ne oldu kız? Yeşilden bir şey olmaz. Zor olan şey mavi. Çünkü mavi yavaş. Oha. Yeşili gördünüz mü? Böyle sallaya sallaya kızı dövdü. Yazık ama. Yeşil yakışmıyor sana.
Mavi
Kız! Yeşil!
geliyor.
Git!
Yeşil git.
Ela gitti cidden. Ela geliyor.
Git şuraya. Bak kız ne yapacak biliyor musun? Buradan atlayacağız. Vaa! Taktik taktik. Yoksa beni orada yiyordu.
Ela ben de atladım.
Atladım ben.
Neredesin?
Ben iyi atladım. Ama yani o kadar da yapamazsın Yeşil. Atlama sen de. Vaa, sarı sarı sarı. Hayır yakalatma kendini. Bak şimdi nazar değecek, yapma.
Vallahi bu sefer bilerek yakalanmadım.
Şimdi ama atla. Mavi sen de gelme, benim orada işim var. Gitme abi.
Neredesin Ela? Aa, yeşil çıktı önüme.
Yeşil çıkar kız. Yeşil her yerde.
Atladığım yere nasıl çıktı?
Maşallah her yerde. İyi ben iyiyim. İyiyim. Burada
Ela sakın trambollerin oraya gelme. Sakın.
tüp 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 tüp. Tüpleri almışlar bunlar. Zaten on dört. Son bir. Aa, bitirdik bitirdik oyunu. Son bir tane tüp var, o da bende. Bakın. Arkadaşlar aramayın. Son bir tane tüp var, o da bende. Benim acil gitmem lazım. Buralarda hep mavi oluyor. O yüzden kutuya girdim. Son tüp var benim. A-
Yok yok, ben maviyi gözetliyorum. Mavi şeyde de. Köprünün orada bir yerde.
Laser Place. Laser Place'e gitmem lazım.
Ela neredesin?
Koş! Oh, oh. <laughs>
Şimdi turuncuyla oynayacağız.
Ay, turuncu be. Ay, turuncuyu ben sevmiyorum. En sonunda Cihan'la, Cihan'la oynayacağız.
Şimdi ne yap? Aa, bunu mu arıyoruz? Ben bu bölüme hiç gelmemiştim Ela.
Ben geldim. Ben geldim. Ben aslında bak ben aslında en sona kadar geldim.
Aa, bunu alamıyoruz.
Şu trenli, işte bu olduğu için kutuya girdim.
Kaç.
Trenli yere kadar gittim.
Hayır.
Trenli yere kadar orada oyun bana disconnect verdi.
Ela. Bana oyun bug'a girdi. Beni yine yakaladı sarı.
Ay sarı var ya, seninle arası bence çok kötü.
Arkadaşlar her zamanki gibi eğlenmedim sarıda.
Ay ya yeşil yeşil yeşil.
Ama her zamanki gibi yeşil önüme çıktı. O var.
Aynen ya. Yeşil her yerde yani.
Ama ben kurtuldum.
Yeşilden kaçmanın çözümü yok.
Arkadan vurdum. Lan mavi önümde, mavi önümde, mavi önümde.
Arkadaşlar blue lütfen. Mavi nerede? Ben göremiyorum. Mavi. Mavi çok fena. Ay sarıyı görüyorum. Kız önümdeki ballı gir kutuya. Aa, yakaladı. Yakalamadı. Yakalamadı. Of kız ucuz.
Neredesin?
Kız ucuz kurtuldu. Ay yanlışlıkla. Of ya yanlışlıkla.
Ela beni takip et.
Arkadaş o seni götürdü ki. Ah seni.
Ela, Ela o buzlu yerde buluşalım. Hani morun olduğu yerde buluşalım, tamam mı?
Ha, tamam ben alıyorum, bir tane buldum. İyi sarı sarı.
Aldın mı? Alamadım. Arkadaş gelsene.
Ela, Ela morun olduğu yerde buluşalım tamam mı?
Aa, dur ben bunları alamıyorum. Bu garip kafaları alamıyorum.
Ben de alamıyorum.
Blue gelme, gelme, gelme. Ay ne hissetti bu da? Ay bir de Blue bence bizi hissediyor. Yani hissetmese. Kız gördüm seni, kal orada. Az önce şuralarda bir yerde derin. Heh derin. Derin.
Ela gel, o morun olduğu yere gidelim biz.
Burası burası. Şurası şurası. Kız yanlış.
Sakın çıkma Ela, gel gel. Morun olduğu yere değil mi?
Burası kız.
Hı.
Sığınak.
Tam kutudan çık, koş koş. Tamam.
La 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 la. Koş koş koş.
Arkadaşlar kaçıyoruz.
Evet evet. Burada olsun.
Ela.
Kız çık. Mor.
Oğlum.
Mor kız çık.
Elenmedim ben şok.
O bir tane buldum ama nasıl alacağım? Aa, aldım. Kız aldım. <laughs>
Ela gel.
Ya son iki tane. Bir tanesi bende. Benim bunu lazer taka götürmem lazım. Ay, hayır. Ben benim bunu almam için ben bunu şeyde bırakıyorum. Kutuya girdiğimde bu elimdeki gidiyor.
Arkadaşlar ben şimdi neredeyim tam olarak? Değişik yerlerdeyim ben.
Ya hayır, ben götüremiyorum.
Şu anda yanımda tam yeşil var.
<gasps> Son bir tane kaldı. Derin, benim için Blue'yu gözetlemen lazım.
Arkadaşlar üzgünüm, yeşile yakalanamazdım. O yüzden sarıya yakalandım. Şimdi zaten sarıda elenmeyeceğim için o yüzden sarıya yakalandım. Çünkü yeşilde her türlü elenirsek e, geri dönemiyoruz oyuna.
Neredesin gı turuncu? Dur ya, ben sonuncuyu buldum ama son
Arkadaşlar Ela!
lazer taga gitmem lazım benim.
Ela neredesin?
Ben şu oyun yerindeyim ama öyle değil, araba falan var.
Bir tanesini kim almadı?
Ben aldım. Ama yani ben bunu şimdi kutuya girince bu çıkıyor elimden.
Ha, tamam. Aa, bozulmuş bu. O yukarı çıkan aşağı inen şey bozulmuş.
Benim acil gitmem lazım. Ay
Ela neredesin?
sesler geliyor, ne oluyor? Ay.
Benden de geliyor. Ela. <laughs>
Sonuncuyu bırak.
Oyundan geliyor.
Ucuz kurtuldum. Böyle garip bir cızırtı gibi değil mi?
Bu ses ne?
Ay bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor?
<laughs> Birisi oyu versin.
Allah'ım inşallah görüntü durmuş mu? Görüntü durmamış. Don't worry, I'm okay. Tamam. Abicim sen öl de bizi bırak.
Bu ses ne kardeşim?
Ben şu adamı sevmiyorum.
Ne yakalıyoruz biz şimdi?
Ben şimdi kutuya girdim. Cısırtılar geliyor. Ya of, Cihan var burada. Cihan gelince ne yap biliyor musun? Kutuya gir.
Ne?
Sadece olduğun yerde dur. Cihan fena.
Ela ne yakalıyoruz?
Nasıl yani?
Ay yeşil burada.
Yemek.
Kaç.
O kolunun altından geçtim. Yeşilin kolunun altından geçti. <laughs> Çok güzel, harika.
Kaç kaç. O burada durdu.
Biz bunu bitiremeyeceğiz ya. Zor yani, bulunmuyor. Bitirirsek helal olsun bana.
Ela ben kutudan çıktım, ben gidiyorum.
Bize. Burası ne? Rainbow Guy. Ya sarı sarı geliyor. Sarıya bak. Sarı sarı nerede?
Yakaladı mı?
Hayır, yakalamadı. Yakalamadı. Çünkü ben kutudaydım.
Trambolinin oraya atla yakalandıysan.
Arkadakiler, bu oyunda şey yapmak çok zor. Ne kutudan, bu turda kutusuz olmak çok
Oo mavi tam üstümden geçti. Ben eğilmiştim. İyi ki de eğilmişim.
Oh be, görmedi beni. Bak mavi çiyan var ya, çiyan.
Ha.
Çiyan var ya, çiyan.
Bak gel gel. Ben az önce bak o buzda eğilerek morun oradan geçtim. Mavi de tam üstümden geçti.
Bak çiyan var ya, çiyan. Çiyanda ne yap biliyor musun? Sadece kutuya gir ve öyle dur. Dur öyle. Dur kal. Kız sadece ben bir de Güven diye birisi kalmış. Ben, sen, Güven. Güven kim be? Ay biz böyle bitiremeyiz.
O kim?
Bir tane. Bir tane. Ay beş tane bulmuşlar, pardon. Ama ya bayağı iyi. Çiyan mi? Biz hiçbir şey bulamıyoruz. Ama ya ProGamer ekibi çok iyi ama benim gibi.
Üç kişi mi kalmış?
Ay yeşil git burada.
Aa dur bekle, ben bırakacağım. Ben ben tek bırakmamışım.
Kız ben de zaten hiç bulmadım ki. Ben bulmadım bile. Sugar.
Ben buldum da iki tane.
Sugar sugar. Hadi.
Ben gidip bırakayım bari bunları ama yeşile yakalamam.
Hadi bırak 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 ama hızlı bak, sarı var, sarı. Sarı fena. Sarı bir kere benim başka bir arkadaşımı uçurdu götürdü. Bir de öldü yani. Çünkü o zaman Rainbow Friends ilk kez çıkmıştı. iki Rainbow Friends iki. Bilmiyorduk ne yapacağımızı. O da yani kutusuzdu. Uçtu gitti. Göklerde kartal gibi oldu.
Aa son iki kişi bulmuş. Bunları bulalım. İki tane bulmamız lazım.
Kuş oldu, muştu oldu. Ha ne?
Sonra bulacağız.
İki tane kalmış. Ya bulabildiğini bul ya lütfen. Ben hiçbir şey bulamadım. Ben korkuyorum. Ay mavi ya. Tam kutudan çıkacaktım. Mavi geldi.
Ben bir tane buldum. Ben bir Tane buldum, ben bir tane buldum.
Ay sus mavi. Sen buldun mu?
Mavi inşallah benim yanımda değil ha.
Gel. Şu lütfen Güven de bir tane bulmuş olsun.
Arkama bakmadan ilerliyorum da dur.
İkiniz birlikte getirin. Bitsin bu oyun. Hı, çok korkunç. Gel gel gel. Neredesin?
Ela. Kaçıyorum.
Kız Derin çok çok uzun sürdü. Hızlıca bitirmemiz gerekiyordu bizim. Hı, hayalimde öyle.
Ela ben kaçıyorum. Ne yaşıyorsun?
Aa, kaç kaç kaç. Kimden kaçıyorsun?
Ela sakın oraya gitme.
Orada kim var?
Mavi.
Ya. Maviden bir şey olmaz. Dur ben de kaçacağım. Aa, kaçma.
Son bir tane kaldı.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Lütfen güven almış olsun da getir.
Ben üç tane koydum valla. Üç tane koydum, bir tane bulmamız lazım.
Vallahi ben bir tane bile koyamadım. Pardon.
Ben iki tanesini o morun orada buldum.
Güven. Güven sen mi buldun?
Bir tanesini de e, şeyin trambolinin yanında buldum.
Sen mi buldun? Kız mısın erkek misin anlamadım ama sen mi buldun Güven? Lütfen Güven sen bulmuş ol. Koy. Ya bulmamış ya.
Ben aramaya gidiyorum.
Sadece koyardı bu. Ancak saklanır benim gibi. Dur ben nerede? Aa doğru ya ben. Derin ya.
Arkadaşlar ben şu anda arıyorum.
Bitiremeyeceğiz kesin.
Yeşil tam yanımda. Ondan kaçmam lazım ilk başta. Aa!
Bak yeşil yeşil kolay, ölme ölme yeşilde, bak ölme lütfen yeşilde.
Arkadaşım eğlendim.
Ya nasıl elendin Derin?
Arkadaşlar ben Ela'yı izleyeceğim. Arkadaşlar ben bakayım nerede var o şey. Ona göre sizi oraya yönlendireceğim.
Bismillahirrahmanirrahim. Güven sen burada ne yapıyorsun? Pink Youth elendi. Derin elendi.
Arkadaşlar kaçın e, çünkü yeşil arkanızdan geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa gördüm gördüm gözüküyor burada. Mavi mavi.
Bir tane kaldı. Onu bulmamız lazım.
Buldum ben.
Kim buldu?
Ben ben ben. Oh bitti. Ay. İki dakika iki dakika. Geldim arkadaşlar. Of çok. Tamam hadi. Şimdi burada burası şey.
Kaçın. Gelin gelin.
Kristal mağara. Hadi arkadaşlar. Hadi en öne binin, en öne en öne.
Bakın bir tane buldunuz, onu alın.
Dur. Otur dedim. Sağa sola böyle hareket ediyoruz.
Ela!
Efendim, efendim.
Ela!
Sen izlesene beni. En öne oturdum.
Neredesin?
Buradayım bak, izlesene.
Ela ben de oynuyorum.
Ne? Oynuyorsan ben seni göremiyorum. Robux mu verdin?
Ama ben çok değişik bir yerdeyim.
Ya ama ya biz şimdi gidiyoruz şeye.
Ela ben korku yerindeyim.
Dur ya of. Biz orada değiliz.
Ha, ben sizi izliyorum. Pardon, ben oynamıyorum şu an. Ben sizi izliyorum.
Ne yerde?
İlerleyin ilerleyin. Ela gel gel.
Tamam ama yine kalıyorum arkadaşlar.
İlerleyin siz ilerleyin.
Var mı? Ay neden ben oraya gitmedim? Ben oraya gitmek istiyordum be. Ben of ya.
Sen buraya gir. Çünkü sonra buluşacaksınız galiba.
Ben yönde fenayım.
Evet, buluşacaksınız.
Arkadaşlar lütfen. Dedi. Birazdan hızlanacak, şu an yavaş e, çocuk masalı gibi, filmi gibi gidiyor.
Ela kutuya girebiliyorsan kutuya gir.
Giremem ki. Kutu yok, hiçbir şeyim yok. Bir tek eğilim var. Eğilde de reyondan çıkarım. Bir
Elence, elenebilirsiniz. Karanlık yere giriyorsun, kutuya gir.
kutum yok.
He. Tamam.
Kutum yok. Ha. Giriyorum. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar burası son yer. Burada da ölmem. Ölmem burada. Oy pasta canım çekti be. Ne güzel pasta görseller. Arkadaşlar biraz hızlansın bu da be. Sıkıldım ben. Çok yavaş. Bebek masalı gibi.
Arkadaşlar benim abi yakaladı. O yüzden ben şu an Ela'yım.
Tamam. Ay şimdi hızlanıyor. Aa, çok keyifli. Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Yay. Şimdi bitmek üzere. Şimdi. Çok zor bunu yönetmesi. Hayır.
Arkadaşlar neden böyle bir şey oldu bu turda anlamadım ben.
Ben şu an bitiriyorum oyunu. Hayır hayır. Aa, çok güzel. Wow, çok keyifli bu. Cidden çok güzel sonu. Ben beğendim açıkçası. Wow!
Ay burası neresi?
Başlarda durmadan.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bitti ama şimdi diyeceksiniz ki Ela, Ela neden oyun ortasında, ortasında durmadı da yani sonlarında durdu. Arkadaşlar yanlışlıkla ben tam o kısımda videoyu durdurmuşum. Devamında ne güzel ilk kez Rainbow Friends ikiyi bitirdim. ikiyi daha önce hiç fırsatım olmadı. Hep disconnect verdi. Şimdi de gözlerinizin önünde bitirememiş olabilirim ama yine de bitirdim. O anda şey kapanmış, kayıt kapanmış. O anda e, Derin de görüşürüz dedi. Ondan çıktı, onun da işi varmış. Şimdi kapanışı maalesef tek başıma yapmak zorunda kalacağım. Arkadaşlar bir de söz verdiğim gibi bir kutu açacaktım. Hemen kutumuzu açalım. Kutu, kutu hangi kutuyu açsam acaba? Kutu var mı? Gizem diyelim. Ben hangisini açayım? Bunu mu açayım? Bunu mu açayım? Ay ben bundan açmak istiyorum. Moyu paketi. Açıyorum, açtım. Oh ne geliyor. Bu arada iki bin falan olmuştu ama şimdi iki bin gitti. Ya neden orta geldi be? Olan dışı falan gelseydi bari. Ama yeni kutum arkadaşlar. Bakın. Yeni kutum. Bir sonraki Rainbow Friends'e de inşallah daha iyi bir kutu bulamazsam bununla katılacağım. O zaman ne diyoruz? Görüşürüz arkadaşlar. Demişken like atmayı, kanallarımıza abone olmayı unutmayın.